Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Genç Çocuk Oyun kanalından. Evet. Şimdi bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Hedef yok. Hedef hatta hedef olsun arkadaşlar. Hedef oyunu bitirmek. Evet. Birkaç bölüm sürecek gibi gözüküyor. Ben zaten bu oyundan biraz oynamıştım. Yani şey bu nasıl diyeyim şimdi? Neyse. Ben birazcık elmas falan kazmıştım arkadaşlar. İşte orada da videoyu başlattım dedim. Bir video çekeyim dedim. Maden sandım buraya. Panda var. Şunun tatlılığına bak, tatlılığına baksanıza. Aha öldü. Güzel hayvanlar. Ben karpuz alırım. Arkadaşlar karpuzu sevenler bir like atsın. 10 like, bu videoya 10 like gelirse de yüzümü gösteriyorum. Evet. Çok sıkıcı gibi ya. Baksanıza hiçbir şey yok. Bir arkadaşım gelecekti de gelemedi. Aha maden sonunda. Şuraya atlasam. Ölmem de. Of, fena canım gitti. Hop şu demiri alacağım. Hala da var lan. Çok iyi. 7 demirim oldu. Evet arkadaşlar. Mesela hangi oyunları oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Belirtin arkadaşlar. Evet, ya da yapı kapışması falan yaparım arkadaşlar. İzlersiniz. İnşallah. İnşallah bu videom da tutulur. İnşallah, ne bileyim yani. Okyanus var aslında, bir okyanusa uğrasam mı ya?
Bir domuz var burada arkadaşlar. Domuz eti haram olduğu için yemeyeceğiz ama bu oyun olduğu için yiyeceğim. Evet, açlığım tükendi, açlık barım doldu. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar yakın zamanda şöyle yapacağım. Şöyle arkadaşı alacağım. Böyle para da alacağım yanıma. Ve cezalı videolar çekeceğiz arkadaşlar. Face Üçlü kanalına biraz benzeyecek bu video. Ay bu video diyorum, bu kanal. Evet. Şu an yani kanalı tanıtma videosu gibi bir şey. Evet, yakın parkur falan da yapacağız. Şu kömürleri alayım ya. İnşallah buradaki maden de büyüktür. Neyse arkadaşlar, ben birazcık maden yapacağım. Sonra size bu videoyu, yani videoyu devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdilik dur. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Ya ben madene indim. Etrafı biraz gezdim. Elmas buldum ama almadım. Sizi bekledim. Şimdi elmas arayalım. Elmasların yerini unuttum. Lan. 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 Arkadaşlar bizim yer neredeydi? Neyse başka bir yer daha buldum. Ananı sikerim, bana vurma. Lan amına kodum buradaymış. Siktir. Şurada durdum mu vuruyormuş. Sikim sizin gibi şey ya. Demirleri alayım bari. Ha, burada indim mi öldürürüm. Ben çok gülünecek bir haldeyim ya. Öf. Arkadaşlar bir video daha çekeceğim bugün. O da şey, PUBG videosu. Evet.
Ananı sikim, bu çok nadir görünüyordur bence lan. Sikerim. Senin gibi iskeletim ben anasını avradını. Gelin. Gelin ananızı. Ananı sikeyim. Ana. Sabah yapacağım ama. Geberdim ya. Öldüm bittim amına koyayım. Bu parfüm 5000 dolar. Güzel kokar. Parfüm 5000 dolar. Ben bir yerden aşağı doğru kazmıştım arkadaşlar. Şimdi hatırlamıyorum ama. Duruyor, durun. Şöyle koy şunu. Şurada şurada. Şöyle. Okey. Hani biraz şöyle. Attan bir şey istemiyorum ama öldüresim geldi. Orada masum masum yavrusuyla dolaşıyor. Arkadaşlar ben de diğer iki kanallar gibi büyümek istiyorum. Yani sizden istediğim tek şey bir takip, bir de like arkadaşlar. Çok büyük şeyler istemiyorum arkadaşlar. Lütfen. İsteyenlerle de oynayabilirim. VS de atarız, kapışırız da. Bu parfüm 5000 dolar güzel mi?
Şöyle şuradan bir kova yapacağım. Şöyle şuradaki suyu alayım. Tamamdır. Şöyle şunu şuraya koyayım. Bunları da atayım. Şöyle boş eşyaları. Şöyle tam yatağım vardı zaten benim. Şunu da at. Şunu da at, şunu da at. 5000 dolar. Şunların da şöyle hepsini yerine ayarlayayım. Yoktur. Sen gel, sen gel, sen gel. Şöyle. Tamamdır da şuraya yatağı da koyayım da. Tamamdır. Tamam. Öldüm mü orada doğacağım. Aynen burada. Aynen burada çıkmıştım. Videoyu durdurmuştum. Aynen lan buradan bir yerden de aşağı kazmıştım. Buramı değil. Nereden aşağı kazdım acaba ya? Kasmaya başladı ya. Maden arkadaşlar büyüktü ya. Biraz gezmiştim madende. Oo. Fıstık gibi bir yere benziyor. Atla öl. Benim suyum nerede? Şöyle al şunu. Neredeydi o? Neredeydi orası? Şuradaydı. Yapabilir miyiz? Arkadaşlar yapar mıyız? Bence yaparız. Evet. Yaptık. Çok karanlık. Korkarım.
Neyse alayım şunu. Video arkadaşlar 15 dakika gibi bir şey sürecek. Aşırı karanlıkla. Slime senle uğraşamam şu an. Sen ne kadar da hızlısın orospu. Sikerim. Hayır. Ya bak ebesini. Oo, burada çok fazla zombi var. Anas. Kaz aşağı kazanmaya koyayım. Yok kapat. Sık gibi. Burada bir maden. Şurada bir yer var. Oo, sonunda. Bakalım yani lavın olduğu yerde elmas da vardır arkadaşlar. Anlat. Neyse arkadaşlar, bu bölüm burada bitsin. Burada kalalım arkadaşlar. Herkes kendisine iyi baksın. Bunu da ben birazdan YouTube'a yüklüyorum.